gibi geliyor. Ve iyi bir roman yazmak için mutlaka böyle dramatik olaylara ihtiyaç duymayan, duymanın, duymak, duymak zorunda olmadı, olunmadığını gösteriyor. Yani tabii haksızlık yapmayacağım ama yani zaten haddim değil. Ama Halit Ziya'nın romanlarına bir bakalım mesela, işte travmalarla dolu roman aslında. İşte babasızlık, işte Bihter'in Firdevs'le olan ilişkisi, hamisizlik falan değil mi? İntiharlar, kız kardeşin ölümü, ya bir takım olaylar, büyük olaylarla ilerliyor. Bu olayların derinliğiyle olay örgüsü şekilleniyor. Hayal içinde de böyle bir şey yok. Birine aşık oluyor ve reddedilecek. Reddedileceğini düşündüğü için de açılamıyor. İşte hayal kırıklığı anlatılıyor. İlla iyi bir roman için büyük olaylara ihtiyaç duymadığını, basit bir olay örgüsünün yeterli olduğunu gösteriyor. Peki nasıl iyi roman? İşte tam da sizin bahsettiğiniz arzu mekan meselesine geliyorum. Ben en azından onu arzu mekan olarak ifade ettim. Şu bakımdan önemli. Dediniz ya konuşmanızın başında hani Refik Halit ve Ömer Seyfettin gibi yazarlar dikkatini çekmiş.